Girizgah.
Selam dostlar. Kırıkkale Tavuk Pazarı'ndayız. Bir pazar günü. Hemen şöyle pazarda bir tavukları gördük abimin, onunla başlayayım dedim videoya. Abi bunlar senin herhalde kümeste. Hepsinde varsa aldın geldin.
He.
Kaç para abi?
Tanesi altmış.
Tanesi altmış lira. Maşallah. Pazar olsun. Şu horoz mu şu siyah olan?
He, horoz da var arası.
O horoz.
Paçal da var.
Paçalı, ataks renginde paçalı da var. Maşallah. Ne kadar dedin tanesi abi?
altmış lira.
altmış. Abi pazar olsun. Kolay gelsin. Şöyle devam edelim. Yerler çamur. Burası bir yandan da hurda pazarı. Yani biz hurda pazarı diyoruz da bit pazarı. İşte antika pazarı. Aklınıza ne geliyorsa her şey diyen var. Şöyle pazara doğru ilerleyelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi gidiyorsun.
Yok daha buradayım da birazdan gideceğim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Allah'a şükür. Suseksler ne kadar abi?
seksen altmış. Takslar yumurtluyor kırk.
altmış.
Hint yüz yirmi.
Atak. Ataksın biri zaten ben yumurtluyorum diyor.
Üçü de yumurtluyor. İkisi sıkıntı yok.
Hint yüz yirmi.
Hint yüz yirmi. Tintetine gross var otuz beş lira. Tüylü hayvanlar.
otuz beş lira. Yem kaç para?
Mısır buğday beş buçuk, yumurta yemi altı buçuk. Ankara'yı.
Mısır buğday beş buçuk.
Yumurta yemi altı buçuk.
Yumurta yemi altı buçuk. Abi pazar olsun.
Sağ olun, kendinize iyi bakın.
Çeşit azdı sende bu hafta.
E, sattık, Allah bereket versin. İşleri iyi.
Allah kolaylık versin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bu yeşilbaş ördek ne kadar ya?
O kendimizin. Satmıyor.
Maşallah. Yabani gibi duruyor.
Bizim ördek çok. O yüzden erkek bu damızlık aldı.
Güzel olmuş. Atakslar ne kadar?
kırk beş lira diyor.
İspençlere adet ne diyoruz abi?
yüz lira.
Adet yüz. Maşallah. Pazar olsun. Ha burada fizan da varmış. Fizanlar?
seksen lira tane.
Tane seksen lira. Abi kolay gelsin. Arkadaşlar şurada çekirdek var. Buğday var. Şurada brahmamız var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne kadar abi brahmalar?
Abi çifti dört yüz lira. Hepsi beş yüz lira.
Çifti dört yüz, hepsi beş yüz. Biri Kolombiyan,
Biri Kolombiya, ikisi lay.
biri kirli, biri light. Ankara'dan hemen tanıdık olduğumuz abilerimiz gelmiş. Pazar hep aldınız mı?
Aldık aldık, hepsini aldık.
Abi o zaman arabanın videosunu çekek. Mehmet abi, Mehmet abi brahmaları mı alıyorsun?
Burada şimdi Ankara'ya uçacak o da
Kaça kaça anlaşıyorsunuz abi?
Hepsini vereceğim abi.
Ya anlaştı oğlum.
beş yüz beş yüz. Alo.
Ver abi ver, korkma ya Gökhan abi ver, ne istiyorlarsa ver ya.
Ne? beş yüz. Tamam çocuklar evde Murat alırlar onlar. Sen şey yap da ben Kırıkkale'deyim.
Güzel para vermişler abi, hayırlı olsun. Bence ver. Aha gaz. Selamünaleyküm. Abi kaç para gazlar? yüz elli lira yerli gaz çoğu. Hepsi. Yerli gaz. yüz elli lira. Pazar olsun abi. Burada su seksler var. Şuradan geçelim. Sizin mi hocam?
Yok abi.
Bir artı bir ispenç var. Fiyatını öğrenemiyoruz. Süs horozlara ne istiyorsunuz?
yüz elli abi.
İkisi yüz elli. Bir yanık kokusu geliyor da benden mi geliyor diye düşündüm. Selamünaleyküm. Abi ne kadar?
üç yüz lira abi.
bir artı bir Sultan üç yüz lira. Şöyle yandan da çekeyim. Maşallah güzel de hayvanlar. Bu köy tavukları ne kadar abi?
Tavukları yetmiş beşer diyor.
yetmiş beşer diyorsunuz. Maşallah. Abi hayırlı olsun. İnşallah satarsınız. Burada Sultan'ın horozundan devamı da varmış.
Tavuğu da var abi içinde.
Şurada. Tavuğu da var. Tavuğun şapkası birazcık küçük. Kaç para hocam? Onlar da üç yüz lira. Köy tavukları ne kadar?
yetmiş lira abi.
Köy tavukları da yetmiş lira. Selamünaleyküm. Ördek ne kadar abi? Ördek altmış beş. Erkek mi bu? Dişisi. Dişi Amerikan. Ördek güzel maşallah. Atakslar yirmi beş lira bedava. Arkadaşlar burada sultanımsılar var. Şöyle devam edelim. Paraz biraz çamur çaylak. Kusura bakmayın tam da yürüyemiyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Hocam bu beçler ne kadar?
yüz yirmi diyoruz kardeş onlara ya.
Adet yüz yirmi lira. Erkek, dişi hepsi var herhalde içinde.
Aynen, bir erkek dört dişi.
Şurada güzel tavşan var. Yayın değil de YouTube'a video atıyorum.
İyi, kolay gelsin.
Allah razı olsun. Tavşanlara ne istiyoruz abi?
Kardeş bir dişi bir erkek, onun ikisine seksen diyorum. Erkek küçük olduğu için.
Erkek küçük, dişi büyük, ikisi seksen. Gazlar?
Gazlar üç yüz elli, iki yüz, iki yüz elli gazına göre değişir.
üç yüz elli, iki yüz, iki yüz elli. Gazın ağırlığına göre değil mi?
Aynen öyle.
Gazdaki fiyatı ağırlık belirliyor. Cins değil <laughs> diyorsun.
Aynen öyle.
Aynen. Pazar olsun. Kolay gelsin. İnşallah hepsini satarsın.
O gazları alın.
Arkadaşlar aşağıda şurada arabanın içinde tavuklar var ama
Araba araba
Kasalı.
Kasalatıyor. Aynen.
Selamünaleyküm.
Baba.
Ne kadar abi? Arkadaşlar.
Abi atakslarımız
Abi e, oraya arkadaşa verdim. Çok güzel yumurta için. E, o mallar e, kalite bir hayvan. Atak.
orada satıldı, arabadaki de zaten biz verdik
Büyük kamyon burada.
Tamam.
Belki de yapalım.
onu.
Kam kamyondakini de çekeceğim. Geliyor.
Heh.
Bunları sen mi verdin? Said abi. Hani neler aldık ya? Hiç göstermiyorsunuz. Gidip gidip geliyorsunuz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne kadar abi kazlar?
Fazla iki yüz iki yüz lira.
Şimdi geliyorum senin yanına Mehmet abi. iki yüz lira.
He.
Geliyorum abi. En son oraya geleceğim. Pazar olsun abi. İnşallah hepsini satarsın. Abi bu kazlar kaç para?
yüz elli lira abi.
yüz ellişer lira. Yakışıklı kazlar yüz elli lira. Maşallah. Pazar olsun. Pazarda aşağıda da iki tezgah varmış. Ee, az önce arabada gördüğünüz tavuklara doğruyu söyledik diye e, sorun yaşadık. Doğruyu söylememek lazım demek ki. İnsanlara doğru sert geliyor.
Doğru iyi olmuyor.
Ben sana bu mu dedim? He dedim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam bir de.
Abi ne kadar muhabbetler?
Bu yüz lira, bu seksen lira.
Bu abimi de yıllardır tanırım kuş pazarından ha maşallah.
Teşekkür ederim.
Vallahi. He, ta köprünün altından tanırım abi. Ta oradan tanırım.
Ben Kırıkkale'de en eski tavukçu, köpekçi benim. İyiyim. Bura yüz lira, bura seksen lira.
Arkadaşlar aşağıda bir tane horoz var. Şapkalı ispence benziyor ama ne olduğunu bilmiyorum.
Vallahi bizim ortak da arıyor şimdi erkek kazları, dişi kazı.
Abi pazar olsun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür
Arkadaşlar burada gene yem var. Yeme bir soralım. Selamünaleyküm. Hocam ne kadar yem?
Altı lira diyor herhalde abi.
Abi altı lira yem. Kolay gelsin.
Reçelini yap, kompostunu yap, hoşafını yap, dolmanı yap,
Burada güzel küçük tavuklar var.
aşureni yap.
Bir tavuk bir horoz var. Bir tane.
İki paketi yirmi beş liraya Nazilli inciri geldi.
Ne kadar abi ispençler? Takımı iki yüz elli lira.
Geldi. Yeni mahsul.
Abi pazar olsun, kolay gelsin.
Türkiye'nin en Nazilli inciri geldi.
Arkadaşlar her şey var burada. Blue bir kel var.
beş liraya. İki paketi liraya.
Fizan bir horoz var. Ne kadar abi? Selamünaleyküm.
Nazilli inciri geldi.
Hoş bulduk abi. Ne kadar? yetmiş beş lira.
Hoşafını yap, dolmanı yap, kavurmanı yap,
Çok güzel hayvanlar var arkadaşlar.
İki paketi yirmi beş liraya incir. İki paketi yirmi beş liraya incir.
Kazlar var.
Aydın inciri geldi.
İncirci var. İncirci bizi yoruyor. Abi pazar olsun, inşallah hepsini satarsın. Arkadaşlar pazar videosunda Ee, bir yerde böyle bilurlama yapacağım. Ee, konuşmaları duyacaksınız. Videonun sonunda da anlatmış olayım. Ee, o arkadaşın tezgahında <coughs> hayvanlar e, yumurtlamış dedim diye benim malımı kötülüyorsun dedi. Doğruyu söylemek babında söylediğim bir şey zoruna gitti. Konuştuk ama anlaşamadık. Orayı bilurlayacağım. Bir kısmını da dinlersiniz. Ya da ekranı karartacağım, dinlersiniz. Ee, o şekilde e, bunu da sizle paylaşmak istedim. Yani en azından konuştuğumuz şeyleri duyarsınız. Ee, herkese iyi seyirler diliyorum. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın.